Herkese merhaba. PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası, cümlenin anlamı ve cümlede anlam ilişkileri test 5'e hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangileri sitem bildiren cümlelerdir? Arkadaşlar bu soruya başlamadan önce yakınma ve sitem ayrımını bilmemiz gerekiyor. Hemen pratik bilgimize bakıyoruz. Yakınma ve sitem aslında ikisi de şikayet, üzüntü bildiren sözcüklerdir. En temel farkı bu şikayetin kime yapıldığıdır. Eğer biz başka birine ya da başka birilerine şikayet ediyorsak bir şeyi, bu yakınmadır. Doğrudan rahatsızlığın kaynağı olan kişiye şikayet ediyorsak bu sitemdir. Can beni çok üzüyor. Bunu ben başkalarına söylüyorum ve bu bir yakınma cümlesidir. Can beni çok üzüyorsun. Burada direkt karşıdaki kişiye söylüyorum şikayetimi ve bu bir sitem cümlesidir arkadaşlar. Hemen sorumuza bakıyoruz. 1. Ben bu kıza bir türlü bulaşık yıkamayı öğretemedim. Burada başkalarına şikayet ediyoruz. Dolayısıyla bu bir yakınmadır. 2. Söylemekten bıktım. Yazarken yazım kurallarına dikkat etmiyor. Yine başkalarına şikayet ediyoruz. Bu bir yakınmadır. Nerede nasıl konuşacağını keşke öğrenebilseydin. Sen öğrenebilseydin. Direkt kişiye şikayet ediyoruz. Bu bir sitem cümlesidir. Doğayı kirleten insanlar tehlikeyi göremiyorlar. Başkasına şikayet ediyoruz. Bu bir yakınma cümlesidir. Etrafta boş boş geziyorsun ve hiçbir işe yardım etmiyorsun. Sen geziyorsun, sen yardım etmiyorsun. Burada direkt kişiye yönelik bir şikayet var. O yüzden bu bir sitemdir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakınma söz konusudur? Yakınma başka kişiye veya kişilere şikayet etme durumudur. Sitem ise doğrudan kişinin kendisine şikayet etme durumudur. Biz burada başkalarına şikayet etmeden söz ediyoruz. Dolayısıyla şıklarda bunu arayacağız. A. Buralara kadar geldin de neden akrabalarının yanına uğramadın? Direkt kişiye yönelik bir şikayet var. Sitem bu. B. Beni şimdiye kadar hiçbir zaman dinlemediğinde, anlamadığında. Direkt kişiye yönelik bir şikayet var. Sitem. C. Lütfen bir düşünün. Ben onu daha ne kadar bekleyebilirdim? Başkalarına yönelik bir şikayet var. Yani şikayetimi ben başkasına yapıyorum. Bu bir yakınma. D. Teyzemi hastaneye kaldırdığımızda sana bir türlü ulaşamadım. Direkt kişiye yönelik bir şikayet olduğu için sitem. E. Düşüncelerini benimle paylaşsaydın bu iş böyle mi sonuçlanırdı? Yine kişiye yönelik bir şikayet var. Direkt kişiye yapılan bir şikayet var. O yüzden bu da bir sitem cümlesidir. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır?
Bu soruda numaralanmış cümlelerden anlamca en yakın olanları seçeceğiz. 1. Hayat mücadelesi insanların hayatta kalma çabasıdır. Hayat mücadelesinin hayatta kalma çabası olduğu söylenmiş. 2. Başarıya ulaşmak isteyenler çalışmaktan vazgeçmemelidir. Başarı çalışanlarındır demek istemiş. 3. Mücadele etmeyenler başarılı olamayan kişilerdir. Başarılı olamayan kişiler mücadele etmemiştir. Başarılı olan kişiler de mücadele etmiştir. Bunu söylemiş. 4. Başarılı veya başarısız olacağı bilinmeyen kişilerse hedefi olmayanlardır. Hedefsiz insanlar başarılı ya da başarısız olacağını bilmeyen, kaybolmuş kişilerdir demek istemiş. 5. Hedefsiz çıkılan yolda rotasız gemi gibi ilerleriz. Yani kayboluruz. 4. ve 5. cümlelerde hedefsiz insanların başarılı ya da başarısız olacağı belli değildir denilmiş arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre bir köyde bir Shakespeare oynamışlardı ve üstelik de kötü bir kadroyla cümlesi getirilmelidir. Bu tarz sorularda paragraf içerisinde ardı sıra gelen cümleler bir zincir halkası gibidir. Önceki cümlenin sonuyla sonraki cümlenin başı bağlantılı olmalıdır. Örneğin bir çocuk yolun kenarına gitti. Adam ona önceki gelmende bunu söylemiştim dedi. Burada bir numaralı cümle bir çocuk yolun kenarına gitti. 2 numaralı cümlede adam ona önceki gelmende bunu söylemiştim dedi. Burada anlamsal açıdan bir kopukluk var. Çünkü adam ne zaman geldi, adamla çocuk nasıl konuştu, bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Yani 1 ve 2 numaralı cümlelerin arasında başka bir cümle getirilmeli, bir bağlantı cümlesi getirilmelidir arkadaşlar. Şimdi sorumuza dönelim. Biz Anadolu köyünde bir Picasso sergisi açsak acaba halkımız sevmez mi, anlamaz mı? Sever, anlar, hayran kalır ve biliyorum ki yadırgamaz. O ağzı, burnu, gözü eğri büğrü insanları bile sever. Picasso'nun renk tadı, güzelliği herkesin az çok dimağındadır. Halk o kadar çok sevmişti ki Otello'yu. Otello, Shakespeare'in oyunu arkadaşlar. Dolayısıyla bir köyde bir Shakespeare oynamışlardı ve üstelik de kötü bir kadroyla cümlesi 5. cümleden önce getirilmeli. O yüzden cevabımız D seçeneği değil. Hemen bakalım arkadaşlar. Biz Anadolu köyünde bir Picasso sergisi açsak acaba halkımız sevmez mi? Anlamaz mı? Sever, anlar. Bakın burada sevmez mi? Anlamaz mı diyor. 2 numaralı cümlede de sever, anlar diyor arkadaşlar. Sözde soru cümlesine 2 numaralı cümlede cevap veriyor. Yani aşamalı aşamalı gidiyor. Yani birinci ve ikinci cümle birbiriyle anlamsal açıdan ilişkili arkadaşlar. O yüzden Birden sonra gelmez, zaten bir seçeneklerde yok. 3'e bakalım. O ağzı burnu, gözü eğri büğrü insanları bile sever. Bakın yine sevmekten bahsedilmiş burada. Dolayısıyla 2 ve 3 de birbiriyle alakalı olduğu için 2'den sonra da gelmez. Picasso'nun renk tadı, güzelliği herkesin az çok dimağındadır. Buradan sonra gelebilir. Çünkü buradan sonra gelen ifadede halk o kadar çok sevmişti ki Otello'yu cümlesi var ve Otello da Shakespeare'in oyunu. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği arkadaşlar. 3'ten sonra da gelmez. 5. soru. Yukarıda verilen 2 numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz soru kökümün altını çiziyorum. 1. Ülkemizde hipertansiyon oranı yaşla birlikte hızla artıyor ve 40'lı yaşlarda çok daha belirgin hale geliyor. Hipertansiyonun yaşla birlikte arttığı ve 40'lı yaşlarda daha çok ortaya çıktığından bahsedilmiş. 2. Hipertansiyon dünyada olduğu gibi ülkemizde de daima gündemde kalan önemli bir sağlık sorunu. Hipertansiyonun hem dünyada hem de Türkiye'de önemli bir sağlık problemi olduğundan bahsedilmiş. A. Birinci cümleyi destekler ifade söz konusudur. Doğrudur. Çünkü birinci cümlede hipertansiyonun yaşla birlikte arttığı ve 40'tan sonra daha çok görüldüğü söylenmiş ve dünyada da Türkiye'de de önemli bir sağlık problemi olduğundan bahsedilmiş. Yani ikinci cümle biri desteklemiş. Birinci cümle ikinci cümledeki yargının sonucu değildir. Birinci cümlede yapılan araştırmaların sonucundan bahsedilmiş, bir saptama yapılmıştır. B'nin altını çiziyoruz. C. Birinci cümledeki artış ikinci cümledeki gündemin nedenidir. İkinci cümledeki gündem hipertansiyonun gerek Türkiye'de gerekse de dünyada önemli bir sağlık problemi olduğudur. Ve ülkemizde de bunun, yani hipertansiyonun ne zaman arttığına değinilmiş. Yani ikinci cümledeki gündemin nedenidir aslında birinci cümledeki artış. Bu da doğru. D. Birinci cümleyle birlikte bir karşılaştırma söz konusudur. Doğrudur. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli bir sağlık problemidir. Daima gündemde kalan önemli bir sağlık sorunudur diyor. Dünyayı ve Türkiye'yi kıyaslamış arkadaşlar. Bu da doğru. D. Birinci cümle ile kanıtlanabilirlik açısından aynıdır. Doğrudur. Çünkü her ikisi de nesnel yani objektif bilgidir. Kanıtlanabilir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi bu iki cümlede ifade edilenleri doğru bir biçimde birleştirmiştir? 1. İnsanlar betondan kaçıp doğayı tercih ederken dikkatli olmuyor. 2. Kesilen ağaçlar oksijen ve doğa için önemli unsurlardır. Birinci cümlede İnsanların artık betondan yani şehirleşmeden kaçıp doğaya sığındığından bahsedilir. İkinci cümlede de çeşitli sebeplerden ötürü ağaçlar kesiliyor ve ağaçların kesilmesi kötü bir durumdur da aslında. Bundan bahsediliyor. Şimdi şıklara bakalım. A. İnsanlar apartmanların arasında ağaç bulduklarında o ağaçlara dikkat etmiyor. İnsanların apartmanların arasında ağaç bulduğuna dair bir bilgi yok 1 ve 2'de. B. Doğanın en önemli unsuru olan ağaçlar günümüzde hala gelişigüzel kesilmekte. Ağaçların gelişigüzel kesildiğine dair bir bilgi yok. C. Doğayı şehre tercih edelim ama oksijen deposu olan ağaçları korumak da mühim. Evet, birinci cümlede doğayı şehre tercih edelim yargısı destekleniyor birinci cümleyle birlikte. İkinci cümleyle de oksijen deposu olan ağaçları korumak da mühim. Çünkü ağaçlar oksijen ve doğa için önemlidir. Bu destekleniyor. C olabilir. D. Betonlaşma, apartmanlar ve büyük merkezler ağaçlar kurban edilerek oluşturuluyor. Bununla ilgili de bir bilgi yok. E. Sadece ağaç kesmemekle kalmayıp betonlaşmayı fidan dikerek de önlemeliyiz. Bu sadece bir öneri. Birinci ve ikinci öncülde bununla ilgili bir ifade yok arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Yedinci soru. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle anlamlarından hangileri veya hangisi kastedilmemiştir? Burada bu altı çizili ifade yerine şu ifadelerden herhangi birini getireceğiz ve hangisi olmazsa cevabımız odur. Yürümek iki mesafe arasında gidip gelmek değil, yaratıcı bir eylemdir. Hem kendi yalnızlığımıza çekildiğimiz hem de toplum olarak bizi dönüştürecek bir ayağa kalkıştır. İki büklüm vücudun karşısında dikilmeye çalışan, attığı her adımda yeryüzünün gerçek bir parçası olduğunu fark eden Homo viator'un eylemidir. Çünkü yürüyen insan kendi üzerine çöken kaygı, haset ve korku yumaklarını çözer, varlığını yeryüzünün ebediyen yeni olan kalbine düğümler. Yürüyoruz işte bu düğümü atmak için. Yürümek iki mesafe arasında gidip gelmek değil, yaratıcı bir eylemdir. Hem kendi yalnızlığımıza çekildiğimiz hem de toplum olarak bizi dönüştürecek bir ayağa kalkıştır. İki büklüm vücudun karşısında dikilmeye çalışan, attığı her adımda yeryüzünün gerçek bir parçası olduğunu fark eden Homo viator'un eylemidir. Çünkü yürüyen insan kendi üzerine çöken kaygı, haset ve korku yumaklarını çözer, varlığını yeryüzünün ebediyen yeni olan kalbine düğümler. Yürüyoruz işte bu düğümü atmak için. Hemen bakalım. İki büklüm vücudun karşısında dikilmeye çalışan, iki büklüm vücudun karşısında dik durmaya çalışan, attığı her adımda yeryüzünün gerçek bir parçası olduğunu fark eden Homo viator'un eylemidir. Bir oldu. İki büklüm vücudun karşısında inat eden olmadı. 2'yi eliyoruz. İki büklüm vücudun karşısında saygı gösteren, bu da olmadı. Cevabımız 2 ve 3 E seçeneği.
8. soru. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde örtülü anlam vardır? Öncelikle örtülü anlam nedir? Buna bakalım. Örtülü anlam cümlede açıkça söylenmeyen, öncesinde de yapıldığı sezdirilen ya da öncesinde de olduğu sezdirilen anlamdır arkadaşlar. Genellikle da d bağlacıyla ya da yine zarfıyla yapılabilir. Örneğin bizim sınıfımız da pikniğe katılacak. Burada açık anlam sınıfın pikniğe katılacağıdır. Örtülü anlam ise başka sınıfların da pikniğe katılacağıdır. Ya da bir başka örnek verelim. Bugün yine onu düşündüm. Buradaki açık anlam bugün onu düşündüm. Örtülü anlam ise daha önceden de onu düşündüğüm, başka günlerde de onu düşündüğümdür. Ve bunu yine zarfı verir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bir cümlede doğrudan söylenmeyen ancak cümlenin anlamından daha önceden de yapılmış olma anlamı çıkarılan diğer anlamlara örtülü anlam denir. A. Babam geçen ay spor yaparak kilo verdi. Burada sadece babanın geçen ay spor yaparak kilo verdiğini öğreniyoruz. Bu açık anlam. B. Amcam bu gelişinde de çikolata getirmiş. Bakın D bağlacı var. Hemen altını çiziyoruz. Çünkü bu önemli bir bağlaç. Demek ki amcası daha önceki gelişinde yine çikolata getirmiş. Biz bunu buradaki D bağlacından anlıyoruz. Buradaki açık anlam amcasının bu gelişinde çikolata getirdiği. Örtülü anlam ise amcasının daha önceden de geldiği ve amcasının daha önceki gelişinde de çikolata getirdiği. E'de var. C. Ayşe'nin arkadaşları teneffüse çıkmıştı. Burada sadece açık anlam var. O da Ayşe'nin arkadaşlarının teneffüse çıktığı. Ama şöyle deseydi burada, Ayşe'nin arkadaşları yine teneffüse çıktı deseydi Ayşe'nin arkadaşlarının daha önceden de teneffüse çıktığını anlardım ben. C de değil. D. Ara vererek tam 4 saat soru çözmüştük. Burada sadece açık anlam var. Örtülü bir anlam yok. E. Size söylediklerimi önemsemeniz gerekirdi. Burada da yine sadece açık anlam var. Cevabımız B seçeneği.